He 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 hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte karşı atak oynayacağız. İlk önce görüyorsunuz takımımı. Siz bilmiyorsunuz ama ben e, son olarak büyük transferde Bergwijn çıkardım. Oradan şu anda görüyorsunuz seksen doksan sekizlik takımımız var. yüz otuz kimya. Oradan e, kalecimiz Gikmiş oldu artık. Bir de buradan S H O'muz Mine oldu. Şimdi hemen geçelim. Arkadaşlar şimdi geldik, görüyorsunuz doksan sekizlik takımımızı. Onunki seksen yedilik bir güzel bir takım var. Hemen girelim onları. Yine kimyası benden de düşük. Arkadaşlar abone ve like atmayı tabii ki de unutmazsınız siz. Şimdi karşı atakta Darida vurdu. Kötü mü vurdu? Hayır. Gol. Şimdi müthiş fırsat. Paco. Paco vurdu, iki sıfır. Paco. Paco yine vurdu. Attı. Paco bir daha. Paco artık başka kişiye verdi ama vuramadı, atamadı. Paco. Paco çok kötü vurdu. Suso artık Suso da ve Suso affetmez. Suso. Suso bir daha vurdu. Kaleci. Kostic'in ortaladı Akanji'ye doğru ve vurdu, gol oldu. Suso. Paco. Bergwin'e çok güzel pas. Bergwin olmadı. beş sıfır şu an adamın internet, çocuğun internete gitti. Bergwin olmadı. Suso. Paco. Paco vurdu. Vurdu, gol oldu. Bergwin. Şimdi Paco'ya doğru. Paco vurdu. yedi sıfır. Paco, Paco, Paco gidiyor. Paco. Paco olmadı. Bergwin'e vuramadı. Şimdi Paco. Boşuna verdi Bergwin. Yine bir daha Paco. Paco, Paco. Bergwin'e vurdu, vurdu ve gol. dokuz sıfır, dokuz. Arkadaşlar diğer maça hemen geliyorum. Arkadaşlar merhaba. Şimdi bir daha geldik. Yine takımı görüyorsunuz. Onun takımı doksanlık. Bir tane doksanlığı var sadece üstü. Ve çok çok harika goller atacağız diye umuyorum. Ve santrayla başladık. Suso. Suso güzel. Suso güzelsin. Murillo'yu geçerse sen ondan daha hızlısın. Olmadı ama foul. Güzel bir yerden foul'ü kullanacağız. Kostić uzun zamandır gol atmıyordu ve Kostić üst direk. Paco, Paco. bir sıfır. Bergwijn. Bergwijn çok güzel ortada. Suso.
Gol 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 gol. Suso tekrar. Çok güzel bir aşırtma. Suso. Suso. Fake şuttan attı. Bir de plase dört sıfır. Bergwijn bir golünü attı. beş bir. Bergwijn. Bergwijn bir tane falso. O çok kötü. Paco. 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 O Manav Suso kafasını çok kötü attı. Paco bomboş kale. Kaleci çok güzel çıkardı. Vurdu Elvedi. Balık numarasını yaptı. Suso şimdi yine ortaladı. Paco çok güzel yedi iki. Yine tekrar Suso. Paco. Bergwijn. Bergwijn. sekiz üç. Paco yine. Paco. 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 Bergwijn. Yine attık. Yine attık. Paco. ona üç. Yenmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Hemen diğer maçta görüşürüz. Arkadaşlar bir daha geldik şimdi. doksan sekizlik kadromuzu görüyorsunuz. Karşılık elli sekizlik bir takım. Çok kolay olacak bence bizim için. Yani adam bir tane gol atarsa şaşırırım. Ama bence atacak. Ona ben inanıyorum. Şimdi Bergwijn. Bergwijn şimdi Bergwijn çok hızlı. Bergwijn. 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 Çok kolay. Yine Bergwijn. Bir de arkadaşlar söyleyeyim, bu maçı yenersek Pro ikiye çıkıyoruz. Artık belki daha zorlu rakipler belki hep seksen üstü gelecek. Ama belki de gelmeyebilir. Bergwijn. Çok güzel Bergwijn. Paco. Kaleci çıktı içinden ve Bergwijn. Arkadaşlar bir de altmış abone çok az kaldık. İnşallah altmış aboneye geçeriz. Sonra da yüz abonede bir tane size sürpriz bir videom var. İnşallah. İnşallah yüz aboneye geçersek. Yani o sürpriz video çekeceğim. Oo, altmışlar golü altı bir oldu. Suso şimdi çok güzel bir plase. Şimdi yine Paco. Fake attı. Yine vurdu ve gol. sekiz iki. Paco şimdi Paco, Paco, Paco olmadı. Maya vuramadı.
Suso, Suso. Yine Suso olmadı. Ama Paco vurdu. ona iki. Yine yendik ve Pro ikiye gör Pro ikiye çıkalım hemen. Burayı göstereyim size. Ve artık Pro ikiyiz. Ve arkadaşlar diğer maça görüşürüz. Bye. Video. Arkadaşlar şimdi geldik yetmiş dokuzluk bir adam. En azından elli sekizlik değil. Şimdi yine Bergwin'den başladım. Bergwin, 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 Bergwin. Olmadı. Akanji doğru. Olmadı. Suso. Paco. Ampadu aldı. Paco, Paco, Paco. İlk gol. Pro ikideki ilk golümüz. Şimdi Bergwin, Bergwin, Bergwin. Suso olmadı. Ama korner. Çok kötü yeri ama deli vurabilir. Elvedi vurdu ama kaleci. Bergwin, Bergwin çok güzel vuruş. Yine Paco, Paco çok kolay. Pa- çok kolay Paco. Suso, Suso çok güzel bir plase. Bergwin. Paco, Paco. Yine Paco, Paco. Paco çok kolaysın be Paco. Paco hızlan, Paco hızlan. Paco Alcacer. Kamada, Kamada. Ama Ampadu geçitmedi. Arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. beş like'a geçersek çok sevinirim ve altmış aboneye kısa bir zamanda geçmeniz, geçmemizi istiyorum. Gö- görüşürüz. Bye bye.